T3 Vakfı olarak da bilinen Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın kurduğu Bilim Bakü Eğitim Merkezi faaliyete başlamasının birinci yıl dönümünü kutluyor. Bir yıl içinde 15 binden fazla öğrencinin eğitim gördüğü merkezde yıl dönümü dolayısıyla etkinlik düzenlendi.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın Azerbaycan Vatandaşlara Hizmet ve Sosyal İnovasyonlar Devlet Ajansı ile ortaklaşa hayata geçirdiği Bilim Bakü'nün birinci yıl dönümü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Bakü'deki etkinliğe Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Asan Hizmet Yönetim Kurulu Başkanı Ulvi Mehdiyev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakü Temsilcisi Ufuk Turganer, öğrenciler, veliler ve çok sayıda davetli katıldı. Etkinlikte konuşan Büyükelçi Bağcı, Bilim Bakü'nün kurulmasının devletin gençlere imkan sunması ve fırsat yaratması anlamına geldiğini kaydetti.
Türkiye bütün tecrübesiyle kamu, özel sektör, akademik tecrübesiyle Azerbaycan'la işbirliğini koşulsuz olarak sürdürecektir. Bu anlayışın bir sonucudur aslında. Azerbaycan'ın bunu diğer bölgelere de, uygun ortam olan bölgelere de genişletme niyetinde olduğunu öğrendik. Bu son derece değerlidir.
Büyükelçi Bağcı, Asan Hizmet Yönetim Kurulu Başkanı Mehdiyev ve diğer yöneticiler öğrencilerle birlikte Bilim Bakü'nün birinci yıl dönümü pastasını kesti. Açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Nobel ödüllü Türk bilim insanı Aziz Sancar tarafından yapılan merkezle çocuklara bilim, teknoloji ve matematiği sevdirerek geleceğin bilim insanlarının ve teknoloji yıldızlarının yetiştirilmesi hedefleniyor. Bir yıllık süre içinde Bilim Bakü Eğitim Merkezi 15 binden fazla öğrenciye eğitim verdi.